E, iki tane banka, bir makine yoğunsa.
Ferdi Tayfur'un posterini de asmış buraya. Şimdi içeri giriyoruz.
Merhabalar, hoş geldin. Hoş geldin.
Evet, nasıl abi?
Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Film izliyorsun yine.
İşte e, biz de film izliyoruz. Bizim otelin filmini.
Görmüş olduğunuz cep telefonundan,
Tahsin izliyoruz.
Bu Türkiye'de çalışan tek makine herhalde.
Vallahi işte e, bunu e, çalıştırıyoruz böyle. Oynatıyoruz arada bir.
Hı hı.
Oynatıyoruz. E, hem de bilgisayardan hem de otuz beş milimetrelik sinema makinesinde.
Ha.
E, iki tane banka, bir makine yoğunsa. Böyle de otuz beş milimetrelik sinema makinesi.
Hı hı. Eline sağlık Sabri abi ya, güzel yani.
Sağ ol.
Sinemaya senin kadar emek veren yok herhalde bu zamanlar.
Vallahi ben e, şimdi bu işi sevdiğim için yapıyorum. Ben bunu meslek olarak meslek olarak yapmadım zaten.
Ha.
Sevdiğim için yaptım yani. Bir tutku olduğu için yaptım. Yani yapıyorum. Meslek olarak yapsaydım e, bunların hiçbirini yapamazdım.
Hı hı.
Çünkü sinemalar bitti. Efendime söyleyeyim, az sayıda sanatçılarımız kaldı. Kalanlara Allah rahmet eylesin. Ee, kalanlara uzun ömürler versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Yeşilçam'da işte çok az e, sanatçımız kaldı.
Aynen.
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara da uzun ömürler versin.
Çok teşekkür ederim. Ben Terörün kırmızı pullu arabalı
Biz de Yeşilçam'ı, e, sinemayı e, burada e, kendi imkanlarımla e, oynatıyorum, tanıtmaya çalışıyorum.
Hangi
Budur yani.
Emeğine sağlık abi.
Ama ben bunu hiçbir zaman meslek olarak görmedim. Bunu meslek olarak görmüş olsaydım bunların hiçbirini yapamazdım. Çünkü sinema bitti yani.
Buranın ve namus sözüne girmiş firma diye sizi ikna ettim.
Aynen.
Sağ olsun. Biz de memleketin bir hayırlı olacak.